Merhaba sevgili aslan burçları, yükselen ve ay burcu aslan olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yine önümüzdeki günler için duyman gereken mesajlar ne? Hemen bakalım öne neler çıkıyor sevgili aslanlar. Şöyle. Bu hafta meleklerden yardım isteyeceğiz rehberlik için. Melek destesinden. Ve yenilenme nehri diyor arkadaşlar. Evet, şöyle bir bakalım bakalım. Aslan burçlarını neler bekliyor? Tılsım beşlisi, değnek prensi, büyük arkana ermiş. Burada şey var arkadaşlar ya, ben seni özleyen biri olduğunu düşünüyorum. Ve mesela sana bir hata yapmış biri olabilir, tamam mı? Ve bu hata yapan kişiyle ilgili bir noktada onu affedip affetmeyeceğinle ilgili bir düşünüyorsundur. Ya ne yapayım, ne edeyim, onu affetsem mi? Ona, onunla ilgili bir şey yapsam mı? Tekrar bunun geri dönüşü var mı? Anlatabildim mi? İlişkiyi yenilesek mi? Ona bir şans versem mi? Dediğim bir şey. Bunu illa hemen dinle, aklın aşka gitmesin. Burada bir şeyler yapman gerektiği kanısına kapılacaksın. Hemen şu tılsım beşlisine bir kart alalım arkadaşlar. Hani bir şans verip vermemekle ilgili olduğunu düşünüyorum ben. Ve bu şansı vereceksin sen sanki bu kişiye sevgili aslan burçları bir süre düşündükten sonra, ki bu kararı vermek senin açından çok kolay olmayabilir. Yani e, tekrar denesek mi? İşte güve, art, ona bir arkadaş olarak güvenebilir miyim? Ne bileyim ona bir partner olarak güvenebilir miyim? Dediğim bir durum olabilmekle birlikte e, bir noktada bu, bu şeyi tekrar denemek, bu şeye bir yenilenme getirmekle ilgili, bu şeyi canlandırmakla ilgili bir karara varacaksın sanki önümüzdeki günlerde. Hani şöyle düşün, hadi bir şans daha vereyim, hadi bir kere daha deneyeyim dediğim bir şey sanki bu sevgili arkadaşlar. Ve buraya bak, burada tılsım beşlisine bak, karda yürümek, böyle zar zor değil mi? Böyle bir can, neredeyse canları gitmiş. Burada ise bak canlanma ve tazelik diyor ve zaten değnek ası kartıyla birlikte. Bu duruma bir canlılık getirme yolunda açıkçası adımlar atabilirsin. Ama bu hepiniz için illa bir ilişki olmak zorunda da değil. Bu bir şeyle ilgili yaşadığın mesela bir e, E, hevesin kaçmıştır. Bir şeyle ilgili hevesin kursağında kalmıştır, yürümemiştir, olmamıştır, bir kıtlık enerjisine geçmişsindir. Anlatabildim mi? Ve diyorsunuz ki bununla, bununla ilgili ne yapmalı? Bununla ilgili bir çıkış yolu var mı acaba? Şu anda her şey böyle çok kıt gözüküyor, çok imkansız gözüküyor, olmayacak gibi gözüküyor. Ama acaba bu şeyi değiştirmenin bir yolu var mı? Bunu tekrar bir denesem mi acaba? Buna bir tazelik getirsem mi acaba? Dediğim bir arayış olabilir bu. Mesela şöyle düşün. Normalde çok güzel resim yapan birisin. Ama resim yapmak sana para kazandırmadı şimdiye kadar. Ve bunu bir kenara kaldırmıştın. Tamam mı? Olmamıştı. Beklediğim verimi alamamıştım vesaire vesaire. Ve sonra tekrar dönüp bakıyorsun, diyorsun ki acaba bu şeye bir şans daha versem mi? Anlatabildim mi? Ve bu kayıp ya da bu yetersizlik sana duygusu yaşatmış şeyle ilgili onu düzeltebilmek, onu tekrar hayata sokabilmek adına da yine bir ermiş modundan sonra hadi bir deneyeyim, hadi bir şans daha vereyim dediğin bir sürece doğru ilerleyebilir. Ve bu süreçle birlikte yeni bir başlangıç, o şeyle ilgili yeni bir başlangıca doğru gidebilirsin sevgili aslan burçları. Ben sanki dedim ya, bitmiş ya da verimsiz bir şeye tekrar bir hadi bir son bir şans daha vermekle ilgili bir yenilenme ve tazelenme olduğunu düşünüyorum bunun sevgili aslan burçları ve güzel bir başlangıç gelecek gibi gözüküyor. İkinci sıraya bakalım. Büyük Arkana Dünya, Kılıç Ası. Bak şimdi burada spiritüel bir aydınlanmadan geçiyorsun sen. Kılıç dörtlüsü kartıyla şöyle düşün. Bir şey kafanı kurcalıyor, tamam mı? Ve o şeyle ilgili o zihin netliğine ulaşamamışsın. Ne yapıyorsun? Bir kış uykusuna yatarak kendi kafanda, iç dünyanda bir ışık köprüsünden geçerek spiritüel anlamda bak bir yolculuğa çıkmışsın. Bir aydınlanma cevabı arıyorsun, tamam mı? Mesela kötü giden bir şey var. Ona nasıl çözüm bulurum? Ya da bir çıkmazdayım. Ona nasıl bir çare bulurum? Bak, bir aydınlanma yolculuğu bu kılıç dörtlüsü arkadaşlar. Ve bu aydınlanma yolculuğunun neticesinde eğer bu kılıç dörtlüsü ise hemen yanında bak bir kılıç ası kartı var. Yeni, taptaze, keskin hatlı, hiçbir şekilde kafa karışıklığına yer vermeyen dümdüz, tertemiz bir zihin ve bu zihinle birlikte gelen bir başlangıçtır. Dolayısıyla sen bu yolculuk neticesinde bir konuyla ilgili aradığın cevapları bulacaksın. Ve bu cevapları bulmanla birlikte o konuyla ilgili arkadaşlar buna spiritüel bir uyanış diyebilirsin. Gerçekten mantıklı bir çıkarıma ulaşmak diyebilirsin. Her halükarda yeni sayfalar ve yeni döngülere doğru artık e, ne bileyim işte kıt enerjinin ya da sıkışmış kalmış enerjinin ya da bir türlü çözümsüz kalmış enerjinin çözüm bulunarak artık o konunun aşıldığı ve yeni sayfalar ve yeni döngülere doğru ilerlediğin yeni bir başlangıç süreci var gibi bir aydınlanma ile birlikte sevgili aslanlar. Hemen bir kart alalım arkadaşlar dünyaya.
Bakar mısın? Büyük arkana deli. Diyorsun ki buldum, tamam bunu yapacağım. Ve yepyeni bir deneyime doğru gidiyorsun ama. Onu da söyleyeyim. Yani sen riski göze alıyorsun ama bu riski de ben tartıp biçtiğini düşünüyorum. Tamam mı sevgili aslanlar? Bu tam böyle yüz, yüz her şeyle ya bu çok büyük bir risk, bunu yapma değil. Sadece yeni bir deneyim olabilir. Daha önceden tecrüben olmayan bir şey olabilir. Daha önceden izlediğin yöntemlerden farklı bir yöntem olabilir. Ama her halükarda bu bilince ulaşıyorsun ve bu bilinçle birlikte, bu aydınlanma ile birlikte şu zamana kadar izlediğin yöntemden bir konuyla ilgili farklı bir yöntemi e, uygulamaya doğru ilerliyorsun. Yepyeni bir sayfa, yepyeni bir kariyer hedefi, yepyeni bir yaşayacağın ülkeye karar vermek. Bu zamana kadar çözmeye çalıştığın yöntemlerden yepyeni farklı bir bakış açısı. Her halükarda büyük bir yeniliğe doğru gidiyorsun. Hayatın eskisinden daha farklı bir aslan burcuna doğru bir konuyla ilgili yepyeni bir başlangıçla evriliyor gibi. Ama tekrar ediyorum, bu eskisinden farklı, çok daha değişik bir tecrübe, çok daha farklı bir tecrübe. İşin içinde risk de barındırıyor ama bunun hakkından nasıl geleceğini de iyi ölçüyorsun ve o büyük Avustralya'ya taşınıyorum, karar verdim. Anlatabildim mi? Böyle bir adım atıyorsun önümüzdeki günlerde sevgili aslan burçları. Üçüncü sıraya bakalım, çok büyük adımlar ama güzel bir başlangıç olduğunu düşünüyorum açıkçası ben. Üçüncü sıraya bakalım. Değnek beşlisi. Evet bak burada kavgalı olduğun ya da tartıştığın ya tamamen ilişki kopmasa bile arada böyle bir gerginliğin, kargaşanın olduğu bir takım e, insan ilişkileri var. Küslükler, kırgınlıklar girmiş olabilir. Büyük Arkana Güneş ve Kılıç Altılısı kartı. Buradaki bu kargaşa, kavga neyse artık önümüzdeki günlerde bitebilir gibi gözüküyor. Ve bu ilişki kaos, kaos olan bir enerjiden daha barışmanın olduğu, daha orta yolun bulunduğu, daha dingin bir enerjiye doğru açıkçası ilerleyebilir gibi sevgili aslan burçları. Fakat ben burada şöyle bir ilerleme olacağını düşünüyorum. Senin istediğin olacak. Senin gönlüne göre olacak. Mesela şöyle düşün. Karşı taraf hatasını kabullenecek. Çünkü ortada bir güneş var. Ee, bu durumun ya Aslan Burcu sen haklıydın ya kusura bakma hani denecek şekilde gelişeceğini düşünüyorum. Her halükarda zaten bir barış çiçeği var. Her halükarda bu ilişki dinginleşecek ve bir barış gelecek. Ama tekrar ediyorum, bunun aynı zamanda senin lehine olacak şekilde olduğunu düşünüyorum. Senin egonu tatmin edecek şekilde olacağını düşünüyorum sevgili Aslan burçları. Hemen bir kart alalım arkadaşlar değnek beşlisine.
Bakar mısın? Kupası. Şöyle düşün, ben ettim sen etme. Ya tamam beni affet. Ya tamam söyledim öyle şeyler ama annem şimdi ben de pişmanım. Böyle bir şey oluyor. Ve bu ilişki dediğim gibi arkadaşlar bunun uzatılmasıyla birlikte bir dinginliğe doğru, sakin limanlara doğru ilerliyor gibi gözüküyor. Senin lehine de olacak şekilde sevgili aslanlar. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Büyük arkana ölüm. Büyük arkana güç. Burada hastalıklı bir enerjiyi ki yine bak senin kartın tam ortada. Fiziksel ya da ruhsal bir hastalıkla ilgili olabilir. Öncelikle onu söyleyeyim sevgili aslanlar. Ama şifalanması gereken ve dayanmaya çalıştığın hayatındaki herhangi bir sıkıntı. Ama evet fiziksel ya da ruhsal anlamda bir rahatsızlıkla ilgili olabilir. Yani iyileşmeye çalışıyorsun, hani dayanmaya çalışıyorsun, atlatmaya çalışıyorsun gibi düşün. Buraya bir şifa geliyor diyor. Değnek dokuzlu kart. Yaralı bir savaşçısın ama bak gördün mü? Kafasında bandaj var. Dolayısıyla ne oldu? O bandaj nedir? Şifalandırmak için daha fazla kanamasın, değil mi? Daha fazla kan kaybetmesin diye ve bak dimdik ayakta duruyordur. Burada evet bu zorlu bir süreç olabilir. Bu şifalandırmaya çalıştığın enerji her neyle ilgili olursa olsun sevgili aslanlar. Ama sen bu şeyi sanki bitiriyorsun. Bu büyük bir değişim ve dönüşüme uğruyor gibi gözüküyor. Yani sen bu savaşı kazanıyor gibi gözüküyorsun sevgili aslanlar. Değnek dokuzlusuna bir kart alalım arkadaşlar. Ama seni yıpratmış mı? Yıpratmış. Onu da söyleyeyim. Değnek kralı. Ama bak sanki şöyle düşün. Enerjini, gücünü, yaşama azmini, yaşama ateşini, e, yani pozitifliğini her anlamda tekrardan sanki böyle bir geri kazandığın, tekrardan böyle bir enerjik şekilde adeta sahalara döndüğün, bak ilk etapta şuraya şey gibi düşün, bir nekaat aşaması gibi düşün. Önce bir yani yavaş yavaş ayağa kalkarsın, değil mi? Bandajını sararsın ama ayaktasındır ama yine de böyle bir şey vardır. Burada ise bak tahtında güvenle oturan ve yine bir ateş enerjisi olan değnek kralı. Dolayısıyla ben burada gücünü toparlayacağını, bu durum her neyle ilgiliyse bunu şifalandırmayı başaracağını düşünüyorum sevgili aslanlar. Son sıraya bakalım bakalım.
Tılsım dokuzlusu. Hmm. Tılsım kraliçesi. Tamam, <laughs> kupa dörtlüsü. Burada şey var arkadaşlar. Yine biri ya da biriyle aranda şey var ya. Kendimi uzak mikrofonu algılar gerçi ama. O da istifini bozmuyor, sen de istifini bozmuyorsun. O da benim dediğim doğru diyor, sen de benim dediğim doğru diyorsun. Birbirinizi göremiyorsunuz. Birbirinizle aynı, yani empati kuramıyorsunuz ve aynı bakış açısıyla ya da anlayışlı bir şekilde biriyle yaklaşamıyorsunuz. Çok büyük bir kavga mı? Hayır değil. Ama sanki burada şey var biraz. O diyor ki benim dediğim doğru. Sen diyorsun ki hayır benim dediğim doğru. Belli bir takım kalıplar var. Ben bilirim, hayır ben bilirim. Hani böyle bir enerji var sanki sevgili e, aslanlar. O zaman kupa dörtlüsüne bir kart alalım. Tılsım üçlüsü, kılıç dokuzlusu. Bir türlü dokuz sayısı var. Ben burada özellikle karşındaki kişiden kaynaklandığını düşünüyorum bunun. Mesela atıyorum sen de onu aslında aynı şeyi söylüyorsunuz ama bir türlü anlaşamıyorsunuz. Böyle bir durum dahi olabilir. Hani vardır ya, ya ben de onu söylüyorum işte. Hani karşındaki kişide böyle bir durum da olabilir. Ama ben bu, e, bu anlaşamam, uzlaşamamın daha çok karşındaki kişiden kaynaklandığını düşünüyorum. Biraz ergen enerjili olabilir, biraz çocukça olabilir. En azından şu anki tavrı olabilir. Biraz ben bilirimci, biraz ukala bir tarafı olabilir. Ve bir türlü özellikle bu kişiden kaynaklanacak şekilde bir uzlaşamama enerjisi var. Bir kart daha alacağım tılsım dokuzlusuna. Bu ortağın, mesela iş ortağınla ilgili. O diyor ki bu böyle yapılır. Sen diyorsun hayır böyle yapılır. Buna benzer bir şey sanki. Tılsım ikilisi. Aslında arada kalmış o da. Yani aslında o da mesela örnek veriyorum. Örnek veriyorum. Senin anlaşamadığı bir durumda belki o da olmak istemiyor ama ne bileyim belki egosundan vazgeçemiyor. Belki de kendi kalıplarını kıramıyor. Ve çok alışmış bir şeyi bir yöntemle yapmayı, onu kıramıyor. Anlatabildim mi? Onda bir tereddütler var böyle. Hemen bir son sıraya bir kart alalım. Kılıç yedilisi. Evet. Bu kişi her kimse arkadaşlar aslında kendi belki de egosundan, kendi e, alıştığı şeyleri belki de kıramamasından, bir basiretsizlikten olabilir.
Halbuki Aa, ben her şeyin en iyisini biliyorum diye kendini kandırıyordur belki. Burada uzlaşmada biraz sorun olacak bu kişiyle. Bak tekrar diyorum, çok büyük bir kavga olarak değil ama bu kişiyi bir türlü aslında belki de aynı şeyi söylediğine ya da senin söylediğin doğru olduğuna ikna etmekte bu kişi de biraz zorlanacak gibisin. Bu kişi her kimse. Çok büyük kavga değil ama onun duvarlarını yıkmak, ikna etmek, onun alışkanlıklarını bıraktırmak, bu konuda biraz zorlanabilirsin sevgili aslanlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.